Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Diyarbakır'da kiraladığım odayı göstermek istiyorum. Bakın şöyle karşıda bir oda. <laughs> Oda. Oda ne ya? Dolap. Hemen şurada lavabo var, banyo. Şöyle hemen temizliğine bakayım. İyi. Güzel. Mini barına bakalım. Hemen şöyle. Yalnız buranın en güzel yanı şurada görünen, ters gözüküyor ama tam birazdan gidersem çekerim. Ama e, bu videoda görmezsiniz. Başka videoda görebilirsiniz. Orayı da izlemek isterseniz tabii ki kanalıma abone olursanız bütün videolardan haberiniz olur. Sadece su var. Neyse, buna da şükür. Diğer tarafta su yoktu. Su almıştık. Kafeterya bölümü var. İyi, o da güzel. Çok hoş. İçmiyoruz ama en azından hani bilgi edinmek için şöyle alayım bunları. Diğer tarafa geçelim, çocukların odasına bakalım. Burası inanılmaz dar ya. Diğer taraflar çok büyük olduğu için, büyüğe alıştığımız için bu birazcık küçük geldi. Yani güzel, kötü değil. Hemen yan tarafa da geçelim. Hemen çocukların odasına girdim. Aman Allah'ım.
Anne dolapta bir şey yok.
Bir şey yok mu? Ay o kadar güzel, serin, muhteşem. Dolapta bir şey yok mu? Su da mı yok?
Yani yok.
Su vardı. Gerçek bizimkinde vardı. Ay burası çok güzel.
Aa, su var.
Hatta var mı?
Var.
Buranın manzarası.
Aa, sadece iki tane su varmış.
Aa, buranın manzarası da güzelmiş. Açabilir miyiz? Ha, evet. Bakın biz şuraya gideceğiz. Şurası. Aa, manzarası çok güzelmiş. Bakın. Of.
Lokantanın üstünde
<laughs> Vallahi her taraf duman. Dur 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 şu tarafa da bakayım.
çekildiler.
Şöyle çevirmem gerekiyor ama. Çok ters bir şey. Aynen böyle.
Mandalina kafası var sıkışıyor.
Dikkatli olun. Şurası. Şurası çok güzel gözüküyor.
Anne ben görmek istiyorum.
Of, ne güzel kebaplar kokuyor. Bugünlük videomuz da bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.